Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Fox TV'nin bir diğer sevilen dizisi Kanunsuz Topraklar setinden yepyeni muhteşem görüntüler getirdim. Dizi setinde Uğur Güneş'in doğum günü sürprizi yapıldı ve doğum günü işte böyle kutlandı. Tabii ki ben de hemen bu görüntüleri kanalımdaki dizi sevenler için yayınlamak istedim. Eğer sizler de bu tarz videolardan memnunsanız gözünüz kulağınız kanalımda kalsın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.